Yeni sorumuz şehirler ve fonksiyonlar ile ilgili yeni nesil bir soru sevgili arkadaşlar. Bakalım hemen şehirler ve fonksiyonları düşünüldüğünde yukarıdaki şemada X ile gösterilen yere aşağıdaki şehirlerin hangisi yazılabilir? Şimdi bu X şehri arkadaşlar görüldüğü gibi kesişim noktasında bu şehir öyle bir şehir olacak ki hem idari şehir olacak, hem liman şehri olacak, hem de aynı zamanda bir ticari şehri olacak. Şıklarımıza bakalım. Madrid, değerli arkadaşlar Madrid İspanya'nın başkenti, idari bir şehirdir ama Madrid'in denize kıyısı olmadığı için liman şehri olarak adlandıramayız. Hamburg bu sefer liman şehri ama Hamburg Almanya'nın şehri. Almanya'nın başkenti de biliyorsunuz Berlin'dir sevgili arkadaşlar. Cevap bu da olmuyor. Kalküta sevgili arkadaşlar Hindistan'da, ancak Hindistan'da Kalküta şehri sevgili arkadaşlar başkent değil. Biliyorsunuz Hindistan'ın başkenti Bombay'dır. Cevabımız bu da değil sevgili arkadaşlar. Paris'e baktığımız zaman sevgili arkadaşlar Fransa'nın başkenti Paris'tir, idari şehir ama tıpkı Madrid gibi Paris'te içeride kalmış. Yani liman özelliği olmayan bir şehirdir. Burada sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Tokyo biliyorsunuz Japonya'nın başkenti, idari bir şehirdir. Aynı zamanda bir liman kenti. Aynı zamanda da sevgili arkadaşlar büyük bir ticari kent olarak karşımıza çıkar. Daha fazlası için Süreyya Karakaya isimli YouTube kanalıma bekliyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.